Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sevgili basın mensubu arkadaşlarım, değerli yöneticilerim ve çok kıymetli sporcularımız. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Bu e, yemeğin, vermiş olduğumuz bu yemeğin ve buraya toplamamızın sebebi e, U on altı, U on yedi ve U on dokuz, on sekiz takımlarımızın namağlup şampiyon olarak ligi bitirmeleri ve bunlara daha önceden on sekize bir sözümüz vardı. Ama Mehmet dedi ekonomik olsun dedi. Hepsini bir aradan çıkalım, nasılsa diğerleri de şampiyon olacak dedi. Biz de onlara güvendik. Hocalarımıza da çok güvendik bu konuda. Onun için e, bugüne nasipmiş. Hepsini bir araya topladık. Çok mutlu oldum. Pırıl pırıl yüzlerinizi görüyorum. Beyaz tişörtlerinizde ve kalbiniz yüzünüze yansımış. Hepinize cani gönülden başarılı gösterdiğim olduğunuz başarılar için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii, tabii ki bu başarıda öncelikle daha önceki altyapılarımızda e, bu kadar başarılı olamıyorduk. Son e, bir senedir bir ivme kazandık. Bu e, zaten biz bunu hem A takımda da hissediyoruz. İşte gençlerimiz, sizin aranızdan arkadaşlarımız profesyonel oluyor. A takımlar maçlara çıkmaya başlıyor ve bunlar süre de alıyorlar. Oynamaya başladılar. Ha, sakatlıklar oldu, bilmem ne oldu, çok üzüldü, durumlar oldu ama inanın biz buna çok mutlu oluyoruz. Onun için hiçbir zaman vazgeçmeyin. Hiçbir zaman bu sene seçilemedim, seneye A takıma oyna, oyun, e, geçemedim diye üzülmeyin. Mutlaka başarının sonuna kadar mücadele edin. En de sonunda içinizden iyi olan, gerçekten bu işten ekmek yiyebilecek kişiler A takıma, e, A takım düzeyinde oyuncu olacaktır ve oynayacaktır. Dündar Hocam e, iki maç A takıma çıktı. Gençten şeyi oynattık değil mi? Arda. Arda'yı oynattık. Ve çok da başarılıydı bana göre. O kendisini tebrik ediyorum ayrıca. Onun için bu sene altyapımıza ivme katan bütün hocalarım, yanında gördüğünüz bütün hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu adına da Mehmet Öz Şentürk ve bizi temsilen sizde her maça geldi. Biz ilgilenemediğimiz noktalarda işimiz gücümüz dolayısıyla elimiz ayağımız gözümüz oldu. Ona da bir alkış rica ederim. Bundan sonra da e, sizi, sizin bu başarılarınızı gören, sizden daha küçük olan çocuklar sizi örnek alacak. Bulvarspor iyi bir kulüp. Bunu unutmayın. Her ne kadar Her ne kadar bazı olaylar yaşasak da Bulvarspor iyi bir kulüp. Bunu ileriye taşımak sizlerin görevi. Biraz duygusallaştım, kusura bakmayın. Sizi gören altyapıda diğer çocuklar da sizi örnek alacaktır. Onun için bu sene seçmelere baktım. Seçmeleri bedelli yapmamıza rağmen çok katılım oldu. Yani her, kaç gün sürdü hocam?
Dört gün üç yüz elli dört yüze yakın öğrenci geldi.
dört yüz elliye yakın öğrenci gelmiş. Yani artık bundan sonra Bulvarspor bir marka. Bulvarspor'da boy, futbol oynamaya çaba sarf eden çok gençler var. İnşallah bunlar sizin şampiyonluklarınızı gördüğü zaman bir sonraki se-, sezon Gelişim Ligi'nde oynayacağız. Çok daha büyük takımlarla oynayacaksınız. Fenerbahçe ile, Galatasaray'la, Beşiktaş'la oynayacaksınız. O zaman sizin başarılarınıza örnek olarak çok daha iyi altyapılarımızın olacağına inanıyorum. Buna tabii yönetim kurulları da dahil yön-, e, destek verirse, hocalarımız da bu yönde çaba sarf edilse Bulvarspor e, ayakta kalmaya devam eder. Yoksa gençler olmasa hiçbir zaman başarılar kalıcı olmaz, hep geçici olur. Çünkü biz bunları yaşadık. Altyapıdan e, aldığımız, amatörden aldığımız oyuncularla bu ligi sürdürebiliyoruz. Yoksa bizim gibi diğer e, takımlar çok büyük paralar harcıyorlar şampiyon olabilmek için, lige kalabilmek için, ama biz çok mütevazı bütçelerle, profesyonel takım olmasına rağmen çok mütevazı bütçelerle başarılı olabiliyoruz. Bu sene de yedinci, sekizinci bitirdik. Yani e, bizim dört katımızı, üç katımızı fazla harcayan takımlar küme düşenleri oldu. Ligde şam-, playoff'a giremeyenler oldu. Girip şampiyon olamayanlar oldu. Onun için bizim başarımız daim olsun diye siz varsanız kulüp var, siz yoksanız kulüp yok. Öncelik siz, yönetim kurulları gelip geçici, herkes gelip geçici ama gençler, sizi, siz ve sizin arkanızdan gelen gençler bu takımları ileriye sürükleyecek. Sadece hiçbir zaman futbol olarak bakmadım hayatım boyunca ve hiçbir e, menfaatta gitmedik. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımız bugüne kadar hiç kişisel bir menfaatleri sayesinde burada değiller. Nedir? Gençlere, sizin gibi pırıl pırıl gençlere hizmet vermek, onları sokaktan kurtarmak, bilgisayarın başından kaldırıp spor yaptırma çabası içindeyiz. Onun için de bu çabalarımızın boşa çıkmadığını görüyoruz sizin başarılarınızla beraber. İnşallah bu, bundan sonra da bu şekilde devam eder. Ama e, hayat zorluklarla dolu. Yarın biz oluruz, olmayız. Ama bu başarıyı sizler sağlayacaksınız. Hocalarımız sağlayacak. Hepiniz canınız gönülden tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Tamam. Tamam mı arkadaşlar? Tamam.